Sıradaki konuşma sevgili Naşide Bolat tarafından yapılacak. Sentetik meşlere malzeme bilimleri açısından bakış. Naşide.
Saygıdeğer hocalarım, değerli katılımcılar, ben de Cumhuriyet'in 100. Kontinans Derneği'nin 20. yılında burada olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Hepinize iyi bir kongre geçirmenizi diliyorum. Stres tipte idrar kaçırmada herhalde son 10 yıldır tartıştığımız, en sık tartıştığımız konu bu sentetik meşlerin etkinliği ve güvenliği. Daha çok da güvenliği ile ilgili tartışmalar var. Biz de istedik ki bu sefer bu sentetik meşlere malzeme bilimleri açısından bakalım. Çünkü bu bakış açısı herhalde biraz daha az tartıştığımız bir konu. Ben bu alanda biraz çalışma fırsatı bulmuştum. O yüzden size malzeme olarak meşe nasıl baktığımla ilgili bir bakış açısı sağlamaya çalışacağım. Şimdi bir biyomalzeme aslında sentetik meş ve metaller, diğer bildiğimiz sentetik biyomalzemeler içinde mesela metal implantlar var, seramikler var. Bizim meş plastik sınıfına giriyor. Plastikler tabii metallere ve seramiklere kıyasla örneğin performans ağırlık oranı çok iyi. Yani hafif bir malzeme, oldukça flexible ve güçlü bir şekilde kullanılabiliyor. Çok güçlü ve sert bir yapısı var ama esnek olarak da dizayn edilebiliyor. O yüzden çok flexible bir malzeme aslında ve degrade olabilen olmayan formları mevcut. Yani size her türlü ihtiyaca karşılık gelebilecek şekilde aslında kullanabiliyorsunuz plastikleri. Tabii her malzeme sentezlendikten sonra biyokimyasal olarak, fiziksel olarak ve morfolojik olarak karakterize ediliyor. Sonrasında biyolojik testleri yapılıyor. Bizim daha çok ilgi alanımız herhalde bu biyo uyumlulukla ilgili. Biocompatible dediğimiz şeye nasıl öyle diyoruz? Biraz onu düşünmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi biocompatible dediğimiz şey Latinceden geliyor tabii ki. Bir harmoni içinde, bir uyumla, ahenk içinde var olabilmek anlamına geliyor. Biyomalzeme açısından da bunun formal bir tanımı var. Bir biyomalzemenin biyo uyumluluğunu konak, materyal ve işlevin bir bileşeni, bir birleşimi olarak tanımlıyoruz. Ve şöyle diyoruz, bir malzemenin spesifik bir uygulama için kabul edilebilir bir konakçı yanıtı ile birlikte öngörüldüğü biyolojik işlevi yerine getirmesi. Tabii buna baktığımızda çok basit bir tanım gibi görünüyor ama birkaç önemli nokta içeriyor diye düşünüyorum. Bir spesifik uygulama için tanımlanıyor bu. Yani örneğin bir yara örtüsü olarak tasarladığınız bir şeyi vücudun başka bir yerinde dolgu malzemesi olarak kullanamıyorsunuz. Ya da malzemeye ait bir özellik aslında değil biyo uyumluluk. Konakçı ile malzeme ilişkisini tanımlıyor. Bu da bana neyi gösteriyor? Aslında her kişi için farklı bir biyo uyumluluktan bahsedebiliriz. Herkes için aynı standart bir biyo uyumluluk tanımı %100 yapmak mümkün değil. Bir de bu biyouyumluluk aslında zaman içinde değişebiliyor. Akut dönemde, kronik dönemde farklı bir biyolojik yanıtla karşılaşabiliyoruz. Öyle de olunca aslında preklinik testler, yani yaptığımız bütün bu hayvan deneyleri, belki küçük insan çalışmaları biyouyumluluk parametrelerini %100 test etmiyor. Belli bir ölçüde fikir veriyor evet, ama %100 biyouyumluluğu söylemek mümkün değil. Polipropilen meşe geri dönersek, polipropilen meş sentetik, petrolyumdan sentezlenen propilen monomerinin çok sayıda bir araya gelmesiyle oluşturan yüksek moleküler ağırlıklı sentetik bir termoplastik. Isıttığınız zaman yüksek ısıda şekillendirebiliyorsunuz ve sonra bunu çeşitli yöntemlerle dizayn ederek bir malzeme haline getiriyorsunuz. Polipropilen eski bir aslında malzeme sentezleme tekniğiyle üretilmiş ekstrüzyon yöntemiyle. Burada polimerler yüksek ısıda ısıtılıyor ve sanayileşmiş bir süreç içinde monofilamanlara enjekte ediliyor ekstrüzyon yöntemiyle. Burada polimer ham maddesi kullanılıyor. Onunla birlikte aslında %30'a varan oranlarda bazı aditifler kullanılıyor, ek malzemeler. Bu polipropilene şekil vermek için veya esnekliğini arttırmak için veya fonksiyonunu belirlemek için o aditifler ve aslında sizin kullandığınız ham maddenin kalitesi de değişken olabiliyor ve o da sonunda ortaya çıkan ürünün biyouyumluluğunu etkiliyor. Bizim polipropilen mesh genelde monofilaman ve makropor oluyor. Burada gördüğünüz gibi örme yöntemiyle yapılıyor. Örme yöntemi değiştikçe de hem biyolojik yanıtı değişebilir, daha da çok mekanik özellikleri, esnekliği değişebiliyor. Yine polipropilenin biyouyumluluğundan bahsettiğimizde aklımıza ilk gelen, en iyi bildiğimiz şey herhalde bu AMIT sınıflaması. Bu herni onarımı bağlamında tanımlanmış bir sınıflama. AMIT'te bir genel cerrah bildiğiniz gibi tip 1 monofilaman makropor meşi standart olarak biliriz. En güvenli kullanmamız önerilen meş. Yalnız bunun biyouyumluluğu nasıl? Evet, bunun birçok hayvan deneyi var. Yine herni onarımında sayısız klinik data var. Hangisi daha iyidir diye. 1950'lerin başından beri kullanılıyor. Sonra abdominal pelvik organ prolapsusunu abdominal yaklaşımla tedavisinde kullanılıyor. Ardından vajinal yolla tedaviye geçiliyor ve asıl problemler de vajinal yolla bu uygulandığında başlıyor. Yani uygulama alanı değiştiğinde ve uygulama şekli değiştiğinde farklı bir biyolojik yanıt çıkması bir biyomalzemeci açısından aslında şaşırtıcı değil. Ama biz bence öyle düşünmemiştik klinisyenler olarak. Eğer bir şey hernide Kullanılıyor ve sorun çıkarmıyorsa vücudun başka bir yerinde kullanılabilir diye düşünülmüştü. Burada gördüğünüz monofilamanı polipropilenin vücuda implante edildikten sonra ince bir kapsülü var. İnce kapsül istenen bir şey, daha kalın bir kapsül daha büyük problemlerle ilişkili gibi düşünülür. Ve yine bu herni cerrahisi bağlamında aslında polipropilen mesh'in inert olduğu, vücutta çok fazla reaksiyona girmediği, belli bir miktar kapsül ve inflamatuar yanıt oluştursa da bunun minimal olduğu için yan etkilerin olmadığı hep düşünüldü ve hep öyle bildik yıllarca. Sonrasında yalnız bu vajinal mesh'ler daha sık kullanılmaya başladıktan sonra ve uzun dönem datalardan sonra implantasyon bölgesine özgü bir doku yanıtı olduğu gösterildi. Bu Jan Dipressin grubundan, bu bir koyun modelinde, bu daha önce yapılmamış bir şey. Abdominal implantasyonlarla vajinal implantasyonları karşılaştıran bir çalışma ve her iki implantasyonda biyolojik yanıtın farklı olduğunu gösteren ilk aslında temel bilimsel kanıt. Yani vajinaya yerleştirdiğinizde mesh erozyonu görüyorsunuz ve abdomende görmüyorsunuz ve aynı şekilde doku yanıtı da proinflamatuar bir yanıt olarak karşımıza çıkıyor vajinal implantasyonlarda. Bu bizim kendi yaptığımız bir çalışma. Gerçekten de abdominal implantasyonla vajinal implantasyon ne kadar farklı olur diye bu bir tavşan modeli. Henüz bu yayınlanmamış bir data, onu belirteyim. Mesh'i şöyle implante ettik, abdominal yaklaşımla. Çünkü önceki çalışma vajinal yaklaşımla ve posterior duvara implante etmişti. Orası yine biyouyumluluk açısından tam olması gereken yer olmadığı için biz dedik ki abdominal yaklaşımla bunu mesane ile vajina arasına yerleştirelim. Ve böyle yaptığımızda da küçük bir mesh parçası tavşanın vajinasında şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Yukarıdaki görüntü eksplantlar yapıldıktan sonra vajina tarafına bakıyoruz. Aşağıdaki görüntü mesane tarafı. Gördüğünüz gibi şu bizim polipropilen mesh. Araya dokuların girdiği makroporların arasına ve mesh'in aslında mesane tarafından bakıldığında seçilebilir olduğunu görüyoruz. Yan taraftaki malzemeler başka bir amaçla konuldu ama bunlar degrade olabilen, uzun dönemde degrade olabilen bir poliüretan malzemesi farklı bir yolla sentezlenmiş. Onun yanındaki de daha kısa sürede degrade olabilen bu vikril sütürlerin ana malzemesi olan aslında PLA'dan ve orada bir degradasyonun aslında başladığını görüyorsunuz. Hem mesane tarafında hem de şöyle büzüşmüş ve degrade olmaya başlamış bir mesh görüyorsunuz. Bu gross görüntüleri.
Histolojik olarak baktığımızda da her üç malzemeye de bir kapsül oluşumu, mikroporların içine de hücre infiltrasyonu olduğunu görüyoruz. En önemli şey burada PLA temelli malzeme, yani degrade olabilir malzemelerin aslında bu bölgede degrade olduğu, degradasyon ürünlerinin yoğun bir inflamasyon yarattığı, yani aslında o degrade olmayan meşe bağlı yanıttan kaçınmak için degrade olabilir bir malzeme kullanmanın çok da iyi bir fikir olmayabileceğini düşündürüyor. Ama daha önemlisi, bunu abdominal yolla implantasyonla karşılaştırdığımızda yine belirgin bir histolojik yanıt göremiyoruz. Ama ne görüyoruz? Bu hayvanlar 3 ay bu meşle birlikte kaldıktan sonra şu mesane tarafına bakıyoruz. En soldaki görüntü. Mesanenin içerisinde bayağı bir taş oluşumu gördük. İşte bu aslında histolojide ölçemediğimiz, tabii ki işlevle ilgili %100 fikir vermez çünkü bu bir hayvan modeli, yani insandaki durumu yansıtmıyor ama materyale bağlı böyle bir taş oluşumu mesane içinde gördük. Onun dışında degrade olabilen malzemede böyle bir büzüşme, degrade olmaya başlama ve ilk implante ettiğiniz formunu korumama özellikleri var. Burada şunu demeye çalışıyorum, yani abdominal yolla implantasyonda bunların hiçbirini göremezsiniz. Sadece olması gereken yere en yakın şekilde yerleştirirseniz, işte oradaki pH, biyomekanik özellikler, malzemeye uygulanan gerilimler hepsi birleştiğinde aslında bir biyolojik yanıt oluşturuyor. Yine böyle baktığımızda biyolojik yanıtı belirleyen en önemli özelliklerden biri mekanik özelliği meşin. Biz meşin vajinal dokularda uygulamaya çok da uygun olmadığını, fazla güçlü ve fazla sert ve istenenden daha az elastik olduğunu biliyoruz. Bunun da çalışmaları var. Tabii Tufan Hoca'nın dediği gibi aslında bu pelvik taban, paravajinal dokular, bunların biyomekaniği en az bilinen alanlardan bir tanesi. Ama yine de doku örneklerinin unilateral gerilim kuvvetine bakıldığında şu çizgili hat normal vajinal dokuları temsil ediyor ve sadece polipropilene bakarsak polipropilen olması gerekenden hedef güçlülükten çok daha fazla güçlü ve daha az esnek gibi görünüyor. Yine mekanik özelliğin en önemli tanımlayıcı karakteristiklerinden biri tekrarlayan unilateral strese maruziyet. Tekrarlayan yorulma testlerinde de polipropilen şurada gördüğünüz yeşil deforme oluyor ve aslında yırtılıyor. Bu da pelvik taban için böyle tekrarlayan siklik mekanik güçlere maruz kalan bir alanda istenen bir durum olmayabilir. Klinik şeyin özeti, Klinik sonuçların özetini de bu gözle gözden geçirdiğimizde abdominal uygulandığı zaman polipropilen mesh, abdominal yolla sakrokolpopekside biraz daha az bir komplikasyon oranı ve aslında nispeten güvenle kullanabiliyoruz. Niye? Çünkü aslında bu hem kontamine olmuyor implante edilirken hem de uygulama yerinde bir uterosakral ligamanı aslında replase ediyor. Unilateral bir güce maruz kalıyor ve replase ettiği doku kadar güçlü ve ona daha yakın mekanik özellikleri. Aynı şey stres tipte idrar kaçırmada. Burada hem daha az bir malzeme kullanıyoruz hem de bu da puboüretral ligamanı aslında onun yerine, onun replasmanı olarak kullandığımız için güçlü, gereğinden fazla güçlü olması biraz daha az sorun yaratıyor. Ama vajinal uygulamalarda prolapsus cerrahisinde kullandığımız zaman bu alan zaten belirsiz. Biyomekanik olarak hedef güç ve elastikiyetin ne olduğu zaten tanımsız. Muhtemelen multiaksiyel güçlere maruz kalıyor burada. Bir de kontamine olunca komplikasyon oranları istenenden ve tolere edilebilecek düzeyin oldukça üstüne çıkıyor. Bunu böyle hemen anlayın diye koymadım ama ben bunu kendim anlamak için yapmıştım. Nasıl gelişti bu malzeme diye. Bayağı karmaşık renk kodları yapmaya çalıştım. Şunu demeye çalışıyorum bu slaytta. Aslında bir malzemenin gelişimi var. Malzemenin kendi içinde bir gelişimi var. Ve bu gelişim hem cerrahi teknikteki, implantasyon tekniğindeki gelişim hem de hastalığı anlamamızın, daha iyi anlamamızla birlikte gelişen bir süreç var. Nasıl? Mesela herni cerrahisi. Her şey herni cerrahisinden işte cerrah pragmatizmiyle önce hernide sonra pelvik tabanda, önce hernide sonra pelvik tabanda oluyor. Bütün gelişmeler bu sırayı takip ediyor. Bir ihtiyaç olduğu kesin çünkü plastikler hiç yokken 1900'lerin başında metalleri böyle ince bir hale getirip dantel gibi örerek pelvik taban prolaps, pelvik organ prolapsusunda kullanmışlar. Demek ki bir klinik ihtiyaç var. Ama plastikler oluştuktan sonra da ilk kullanılan plastik istenen biyoyanıt, biyo uyumluluk ve biyolojik yanıtla sonuçlanmıyor. O kendi içinde bir evrimsel süreçten geçiyor. Monofilaman makropor meşe kadar. Bu olurken aynı zamanda cerrahi teknik de gelişiyor. Özellikle herni cerrahisinde ilk başta herni meşini onlay olarak, inlay olarak koymuşlar. Fasya defektini kapatacak şekilde. Daha sonra bunu tension free yapıp onlay olarak koymuşlar. Ve şu anda da bunların hiçbiri istenen sonucu vermediği, işte seroma formasyonu, enfeksiyon gibi yan etkilere neden olduğu için de en son altın standart denilebilecek sublay tekniğine geçmişler. Eğer yapılabiliyorsa şu anda abdominal herni onarımı sublay tekniğiyle yapılıyor. Tabii niye sublay? Çünkü onu deriden uzaklaştırıyorsunuz. Kontamine alandan daha uzak bir yere, daha iyi vaskülarize bir alana, kalın bir kas dokusunun, rektus dokusunun altına ve fasyanın üstüne yerleştiriyorsunuz. Ve en az komplikasyonu bu sublay tekniğiyle çıkıyor.
Bu pelvik tabanda böyle bir plan var mı? Yok. Biz mesh'i vajinal yaklaşımla yerleştirirken zaten doğal bir doku planında çalışmıyoruz. Orada bir yeni plan yaratıyoruz. Asla böyle kalın bir kas tabakası ve fasya tabakası göremiyoruz. Bu da komplikasyonlarla ilişkili diye düşünüyorum. Son olarak da biyouyumluluğu şöyle modern bir tanımla belki gözden geçirebiliriz. Aslında Adonis Hicaz dün bahsetmişti. Ne yapabiliriz? Böyle klasik inert az reaksiyona giren vücutla ve vücut içinde implante olarak kalsa da az bir fibrotik yanıt oluşturan bir mesh'ten uzaklaşıp aslında biyobozunur olan, vücuttaki istenen aktiviteyi yerine getirip oradaki rejenerasyonu stimüle edip daha sonra kaybolan bir malzeme yapabilirsek eğer, dizayn edebilirsek, bu da modern biyomalzeme sentezleme yaklaşımı olarak kabul edilebilir. Öyle olunca da modern biyouyumluluk tanımımız implante edildiği yerde konakçının protein ve hücrelerini fibrotik olmayan iyi vaskülerize ve işlevsel bir integrasyona doğru uyaran ve yönlendiren bir malzeme olarak tanımlanabilir. Özetle biyouyumluluk karmaşık bir konu. Hem uygulama yerine göre hem de konakçının verdiği yanıta göre farklı biyouyumluluk sonuçlarından bahsedilebilir.
Adonis Hocam biraz hızlı geçin. Adonis hızlı geçin.
Eğer yapabiliyorsanız kişiye özgü bir biyouyumluluk tanımı yapabilirsiniz. Ama bunu herhalde yapmak için biraz daha zamana ihtiyaç var. Diğer önemli konu pelvik tabanın biyomekanik özellikleri az biliniyor ve az çalışılıyor. Bu bilinmeden de ideal bir mekanik özelliğin, hedef biyomekanik özelliğin nasıl olduğunu bizim söyleme imkanımız olmuyor. Öyle olunca da bu mühendisler aslında bir üretim sürecine giremiyorlar. Pelvik tabanda kullanılacak malzemeler, bir de bunlar onaylanmadan önce preklinik çalışmalarda belki bazı eksiklikler var. Kullandığımız preklinik modeller geliştirilebilir. Daha iyi modellere ihtiyaç var bu konuda. Sabrınız için teşekkür ediyorum. İyi bir kongre diliyorum hepinize.